Barolar susmadı, susmayacak. Susmadı, susmayacak.
Çok güzel. Kortejin sonu da çok güzel. Devam edin daha hızlı.
Bağımsız yar.
Yürümekle yollar açılmıyor.
Çeteye çatmış, çete çete içinde.
Tahir Elçi'nin meslektaşları, Diyarbakır Barosu, hoş geldiniz. Diyarbakır Barosu ile birlikte güneşi bu topraklarda yükselten Van Barosu, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Alamete, gidiyoruz kıyamete. Şimdi dön baba dönelim, aynı yere gelelim. Çete çeteye çatmış, çete çete içinde.
Bağımsız yargı,
Hırsızlığı, baştan başa yersizliği, bilmem neden hırsızlığı, bilmem neden hırsızlığı, yapan değil bilen zalim zalim.
Tüm kamuoyuna seslenmek istiyoruz. Üzerimizde bizi birbirimize eşitleyen düğmesiz cübbelerimize çok iyi bakın. İşte bu cübbe yağmurda, soğukta, direnişte ama en çok umutta vücut buldu. Bu cübbe barolarımızın bölünmemesi, mesleğimizin itibarının korunması için omuz omuza direnirken barınağımız ve çatımız oldu.
Kaynağı makro düzeyde olan sorunların çözümünün de makro düzeyde olacağı, haliyle avukatların meslek sorunlarının bireysel elverişsizlikler değil, ulusal boyutta memleket meseleleri olduğu da bu ülkenin politika üreten otoriteleri tarafından artık anlaşılmalıdır. İşte
Büyük bir aileyiz. Gücümüzü mücadeleden, hukuktan, adaletten ve en önemlisi birlikten alıyoruz.